Ne oldu böyle bize, ayrı ayrı köşede bekler olmuşuz hani sevdamız gelir diye. Ama artık yeter be, elveda hepinize. Bundan sonra gerek yok kimseye. Kalktı kalbimden gemi, anlatamam derdimi. Gözyaşlarım birikti, bu aşkı kim bitirdi? Küllüğümde sigaralar doldu taştı sevgili. En güvendiğim kişi terk ediyor bak beni. GÖZLERİ Okyanus mavisi gözleri, doğanın güzelliği gözleri, gökyüzü gibi gözleri, aşık etti bak beni. Bu bestenin sonuna geliyorum yavaşça. Anlayan anlar beni. Mert Oğuzcan misali. Son dakika golü gibi bu maç burada bitti. Anlayan anladı. Kendi yoluna başladı.